Neden söyle? Söyle neden? Neden ayrıldık? İlk görüşlük aşkımdın. Bir kez daha bana bak. Neden böyle üzgünüm? Neden söyle? Söyle neden? Neden hala gözyaşlarım düşüyor? Ben çarşıda geziyordum. Ve sen bana tesadüf geliyordun. Bu bizim için bir buluşma yeriydi. Neden söyle? Söyle neden? Neden hala gözyaşlarım düşüyor? Ben açtım ve susuzdum. Seni gece vaktine kadar arıyordum. O kadar zor muydu bana bir yudum su vermek? Neden söyle? Söyle neden? Neden ayrıldık? Neden söyle? Söyle neden? Neden hala gözyaşlarım düşüyor?